Evet, Coğrafyanın Kodları kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber 10. sınıf coğrafya dünyadaki su kaynaklarına, yeryüzündeki sular konusuna başlıyoruz artık. Bugün ne öğreneceğiz hocam? Bugün hani senin şu ezberlemekte çok zorlandığın bir konu var. Okyanuslar, denizler, körfezler, bunların yeri nerede? Bunları ezberlemekte çok zorlanıyorsun. İşte biz bunları harita üzerinde kodlayarak öğreneceğiz. Bir defa öğreneceğiz, bir daha asla unutmayacağız. Derse geçmeden önce abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmuyorsun. Ne diyoruz? Yunus Hoca ile bir defa öğren, bir daha asla unutma. Hadi şimdi derse geçelim. Evet gençler, bugün sizinle beraber 10. sınıf coğrafyadaki yeryüzündeki sulara başlıyoruz artık. Yeryüzündeki sular derken işte bunları kastediyoruz biz. Dünyadaki okyanusları, denizleri, akarsuları, gölleri, bunlara bakacağız. Dünyadaki su dağılışının nasıl olduğunu inceleyeceğiz. Bugünkü konumuz bunlar arasında okyanuslar, denizler ve körfezler olacak. İlk olarak o zaman dünya haritamız gelsin ve biz burada okyanusları, denizleri ve körfezleri öğrenmeye başlayalım. İlk olarak şöyle yukarıya okyanuslarımız ve denizler, körfezlerimiz de gelsin. Bunları yavaş yavaş harita üzerine kodlayarak yerleştireceğiz. Ve en sonunda haritamız tamamlanınca hepsini silip son bir tekrar yapacağız hep beraber. Yani bugün okyanusların, denizlerin, körfezlerin yerini öğreneceğiz ve bu konunun canını okuyacağız beraber. İlk olarak okyanuslarımızdan başlıyoruz. 4 tane okyanusumuz vardı bizim, değil mi? Büyük Okyanus, Atlas Okyanusu, Hint Okyanusu ve Büyük Okyanus. Ya 2 tane Büyük Okyanus dedik. Gençler, 2 tane Büyük Okyanus var. Okyanuslarımız 4 tane miydi? Hayır, okyanuslarımız 3 tane. Hocam peki niye bir tarafta Büyük Okyanus, bu tarafta bir tane daha Büyük Okyanus var? Aslında o 2 tane değil. Bizim haritamız, bizim dünyamız küresel bir şekle sahipti, değil mi? Yani küresel şekle sahip olan bu dünyanın arkasında o 2 tane büyük okyanus ne yapıyor? Birleşiyor. Yani aslında büyük okyanus bir tane. Yukarıdakine bak, görüyor musun? Aslında büyük okyanusumuz bir tanedir. Bakmayın siz birinin uçta birinin bu tarafta olduğuna. Düzleme aktardığımız için bu iş böyle. Aslında onlar arkada bitişik. Bunu unutmuyorsun. Şimdi okyanuslarımızla alakalı bir iki bilgi öğrenelim. Sonra asıl kısma körfezler ve denizlerin yerlerini kodlamaya başlayalım. Bakın, büyük okyanusumuz Pasifik Okyanusu olarak da geçiyor. Özellikle okyanuslarda bu okyanusların hangi kıtaya kıyısı olduğunu bilmen gerekiyor senin. Yani şu, sana biri büyük okyanus dediği zaman bak o tarafa. Hocam Amerika, Kuzey Amerika ve Güney Amerika'ya kıyısı var. Bu tarafta dikkat etmen gerekiyor. Aşağıda Avustralya var. O da bir kıta. Avustralya kıtasına kıyısı var ve Asya'ya kıyısı var. Yani Büyük Okyanus'un hangi kıtalara kıyısı olduğunu bu şekilde aklına getirebilmen lazım. Şimdi senden istediğim bir şey var. Önüne bir dünya dilsiz haritası alıyorsun. Çok fazla not tutman gereken bir ders olmayacak bu. Çünkü daha çok burada harita çalışması yapacağız. O yüzden önüne bir dilsiz harita alıyorsun hemen, dünya dilsiz haritası. Okyanusları ben sana gösterdikçe Yerine yazıyorsun. Kodlama ipuçlarını da oraya yazacaksın. Bütün hepsini getirip buraya yerleştirdiğimizde senin dilsiz haritanda adım adım dolmuş olsun ve önünde çalışma kağıdın olsun. Kesinlikle bir dilsiz haritası buluyorsun şimdi. Öyle videoyu izliyorsun. Devam edelim şimdi. Burası Büyük Okyanusumuzdu. Atlas Okyanusumuz ortada. Bakın bunu karıştırmamak için şöyle düşünebilirsin. Ben hep böyle düşünmüştüm küçükken lisedeyken. Atlar düşünüyordum burada. Bakın atlar nerede? Ha hocam tam orta kısımdaydı bu atlar diye düşünüyordum hep. Nereye kıyısı var? Kendin düşünerek bulacaksın bunu. Hocam Kuzey Amerika bak, Güney Amerika. Haritayı gözünün önüne getirdiğinde kolay aslında. Afrika var bu tarafta. Yukarıda da Avrupa kıtası var. Atlas Okyanusumuz da bu. Diğeri Hint Okyanusu. Bak onun ismi zaten belli. Hint. Hindistan'ın güneyinde hocam bak. Hindistan'ın güney kısmında bulunan okyanusu da Hint Okyanusu diyoruz. Onun hangi kıtalara kıyısı oluyor? Asya kıtası var hocam yukarıda. Bu tarafta Afrika var. Bu tarafta da Avustralya var. Bak hangi okyanusun hangi kıtalara kıyısı olduğunu anladık mı? Tamam. Okyanuslar zaten basit. Hint Okyanusu'nu Hindistan'ın güneyinde, Atlas Okyanusu atlar vardı ortada. Geri kalanlar da Büyük Okyanus olmuş oluyor. Büyük Okyanus'un diğer ismi Pasifik Okyanusu. Atlas Okyanusu'nun diğer ismi Atlantik Okyanusu. Tamam. Şimdi gelelim asıl kısmımıza. Şu ezberlemekte zorlandığınız deniz ve körfezleri şöyle dünyaya yerleştirmeye başlayalım. İlk olarak en önemli iki tanesinden başlıyorum ki en önemli bunlardır. Baltık Denizi yerleşsin. Bakın gitsin kuzeye. Ve Kızıl Denizimiz aşağıya gitsin. Kızıl Deniz ve Baltık Denizi'ni çok iyi bilmemiz lazım. Neden? Çünkü biri soğuk, biri sıcak. Biri kuzeyde, biri güneyde. Bu yüzden sorularda çok güzel soru hazırlanıyor bunlarla alakalı ki Baltık'ı kesinlikle bileceğiz. Başlayalım o zaman öğrenmeye. Biri bana Baltık Denizi dediği zaman hemen aklıma kuzeyde bakın, yukarıya bak. İsveç, Finlandiya, Litvanya, Letonya. Bakın o bölgede Avrupa'nın kuzeyindeki o İskandinav Yarımadası'nın arasında kalmış o bölgeye biz işte Baltık Denizi diyoruz. Gelin şimdi o zaman Baltık'ı kodlamayla başlayalım. Baltık dediği zaman birisi sana, ha hocam bal var bak burada. Bal kovanını getirip nereye koyuyorum? Oraya koyuyorum. Neden? Çünkü buradaki ülkeler çok ballı ülkeler ya. Neden çok ballı ülkeler hocam? Bunların yaşam standardı çok yüksek gençler. Dünyadaki yaşam standardı, kişi başına düşen milli gelir çok yüksek burada. Ya çok ballı bir şekilde yaşayıp gidiyorlar burada. Ah bu İsveç, Finlandiyalılar yok mu? Çok ballı insanlar diyoruz, tamam. Aynı zamanda çok da fazla tarihlerinde savaş yapmamışlar. Kim gidip oraya savaş açar ki? Bakın nasıl bu insanlar çok ballı insanlar. Demek ki biri bana Baltık Denizi dediği zaman ha hocam tamam bu kuzeydekiydi. Şimdi bu bölgeye hazır gelmişken bu bölgenin çevresini de öğrenelim. Manş Denizi en önemlilerinden bir tanesidir. Bizim kitaplarımızda çok değinilir buna. Karşımıza da çıkma ihtimali çok fazladır. Nerede? Bakın yukarıya. İngiltere ve Fransa'nın o arası var. İşte o aradaki denize Manş Denizi deniyor. Kodlamasını şöyle yapalım. Hatırlıyor musunuz? Kıyı tiplerini öğrenirken bir kodlama yapmıştık. What tipi kıyılar vardı. Nerede? Fransa'daydı. Fransa'dakiler ne yapıyordu? Oradan bağırıyordu karşıya. İngilizlere what diye bağırıyorlardı. Şöyle bağırıyorlardı. Tabii biraz ekleme yapacağız buna. Hey man what diye bağırıyorlar. Nasıl bağırıyorlarmış? Hey man what diye bağırıyorlarmış. Manş Denizi, Men Denizi. Manş Denizi dediğinde birisi bize hey men diye Fransızlar karşı tarafta İngilizlere İngilizce bir şekilde men diye bağırıyorlardı. Manş Denizi buradaymış. Burada aynı zamanda Kuzey Denizi var. Hemen bunların yanında biraz kuzeye doğru Kuzey Denizi var. Daha da yukarıda Kuzey Buz Denizi var. Zaten mantıken çıkıyor bak, Kuzey Denizi. Nerede olacak? Dünyanın en kuzey tarafında, tamam. Kuzey Buz Denizi. Ha, bu sefer bu kuzeydeki deniz daha da buz tutmuş. Kuzey Denizi'nin daha da üstünde Kuzey Buz Denizi olmuş oldu. Kodlamaları anlıyor muyuz? Tamam. Baltık. Ha, ballı insanlar buradaydı. İskandinav çevresindeydi. Manş Heymen. Kuzey Denizi, Kuzey Buz Denizi. Şimdi gelelim ikinci denizimize, Kızıl Deniz'e. Bakın Kızıl Deniz çok önemlidir. Çok önemli su güzergahlarının bulunduğu bölgededir çünkü. Petrol ticaretinin olduğu o bölge, Akdeniz'e açılan Süveyş Kanalı'nın bulunduğu bu bölge. O yüzden Kızıldeniz çok fazla sorulur bize. Kızıldeniz'i bileceksin. Kızıldeniz'i Kızılderililer olarak düşünelim biz. Kızılderili bak. Kızıldenizler, Kızılderililer. Niye bu kadar kızarmışlar? Çevresinde bakın Sahra Çölü var, Arabistan Çölü var. Bu kadar sıcak bir yerde sen ne olursun? Kızıl deriye dönüşürsün işte. Kızıldeniz, Kızılderililer neredeymiş? Buradaymış demek ki. Yukarıda görüyor musun bak neredeymiş Kızılderililer? Şimdi gelin Baltık Denizi ile Kızıldeniz'i biraz kıyaslayalım. Sorularda bunlar çıkabilir karşına. Bakın şimdi sıcaklıklar denizlerde farklılık gösterir. Mesela Kızıldeniz daha sıcakken Baltık Denizi daha soğuk olacak. Neden? Enlemin etkisiyle beraber kuzeye gidiyoruz. O zaman güneş ışınlarının geliş açısı değişecek ve sıcaklık azalmaya başlayacak. Tamam. Tuzluluk oranı değişir. İşte en önemlisi burası, çok dikkat ediyorsun bak. Denizlerin tuzluluğu nasıl değişir? Hocam eğer bir deniz ekvatora yakınsa o zaman orada çok fazla buharlaşma var. Şimdi çok fazla buharlaşma varsa bir yerde o zaman su ne yapıyor? Buharlaşıp gidiyor. Geride tuz kalıyor, tuz kalıyor, tuz kalıyor. Sürekli daha da çok tuzlu oluyor burası. O yüzden ekvatora yakın denizler daha tuzludur. Kuzeye gidildikçe tuzluluk oranı düşer. Kızıldeniz biraz daha farklıdır burada. Ekvatordan biraz daha uzaktır ama dünyanın en tuzlu denizi Kızıldeniz'dir. Neden bu kadar tuzlu? Ne kadar tuzu var? %0.43'lük bir tuz oranı var. Baltık Denizi'nin %0.1'lik bir tuzluluk oranı var. Bakın nasıl azalmış. Peki niye Kızıldeniz bu kadar tuzlu? Yani daha da güneyde olan denizler değil de Kızıldeniz'e niye bu kadar daha fazla tuz oranı birikmiş? Şimdi bak Kızıldeniz'in çevresine bak. Orada ne var? Çöller var bak. O zaman burası aşırı derecede sıcak bir bölge. Buharlaşma çok şiddetli. Aynı zamanda Kızıldeniz'e çevreden gelen akarsular var mı? O da yok. Yani akarsularla beslenemiyor. Bakın bu da bir etken. Kızıldeniz tüm bunlar sonucunda şiddetli buharlaşma, akarsuların olmaması sonucunda dünyanın en tuzlu denizine dönüşüyor. Kızıldeniz çok tuzlu bir denizdir. Tamam, Kızıldeniz'i de öğrendik. Gelelim şimdi hemen Kızıldeniz'in kuzeyindeki Akdeniz'e. Herhalde Akdeniz'in de nerede olduğunu biliyorsun. Bunu kodlamama gerek yok herhalde. Akdeniz. Bakın yukarıya şimdi. Burada da Akdeniz'imiz var bizim. Akdeniz'i şöyle bileceksin. Bak hemen bu tarafta güneydoğusuna doğru ne var orada? Hocam Süveyş kanalı var.
Eğer kanalları izlemediysen kanalları ve boğazlar videosunu, yukarıda bak kanallar ve boğazlar videosunu bıraktım. Gidip orada izle, önemli bir konudur. Süveyş kanalı var. Bakın Akdeniz'i aynı zamanda Atlas Okyanusu'na bağlayan orada Cebeli Tarık Boğazı var. İşte bu boğazları bilmen gerekiyor. Hangi denizi nereye bağlar bilmen gerekiyor. Sorular sana nasıl sorulacak biliyor musun? Diyecek ki şimdi sana, ben diyecek karşı tarafta Amerika'dan yola çıktım. Amerika'dan yola çıkan bir gemi olarak gelip hangi boğazdan, hangi denizden geçip Kızıldeniz'e ulaşabilirim? İşte bu şekilde soruları yapabilmen için senin kanalları, boğazları, deniz ve körfezleri çok iyi bilmen gerekiyor ki ben olsam ÖSYM'nin yerinde eğer coğrafyadan soru soracak olsam bu tarz sorular sorarım. Çünkü coğrafyayı coğrafya yapan haritadır. O yüzden dikkat ediyorsun, dikkatli dinliyorsun. Tamam, Akdeniz'i öğrendik. Şimdi gelelim. Hocam hemen Akdeniz'in içerisinde İtalya'nın, Hırvatistan'ın, Arnavutluğun, Karadağ'ın bulunduğu o bölgede görüyor musun? Adriyatik Denizi var. Hatırlıyor musun Adriyatik Denizi'ni? Adriyatik Denizi'nde bir kıyı tipi öğrenmiştik biz önceki videolarımızda. Nasıl kodlamıştık orayı? Ha hocam Adriana Lima vardı bu bölgede. Adriana Lima. Adriana Lima'nın Dalmaçya köpeği vardı hocam. Tamam hocam. Dalmaçya kıyı tipi vardı burada. Adriana Lima vardı. Şimdi bu Adriana Lima çizme giyiyor. Değil mi? Uzun bir kadın sürekli böyle güzel çizmeler giyiyor. İtalya'ya biz ne diyoruz? Bakın çizmeye benzemiyor mu İtalya? Evet benziyor. İşte Adriana Lima bu yüzden çizme giyiyor. İtalya'yı çağrıştıracak bize. Bu çizme neden yapılmış? Bu çizmenin neden yapıldığını burada kodlamıyorum. Bir sonraki videoda bakacağız neden yapıldığına. Siz de biraz merak edin, kodlama tam otursun. Yani biri bize Adriyatik Denizi dediği zaman, ha Adriana Lima çizme giyiyordu, neredeydi? Ha hocam bu İtalya'nın bulunduğu o aradaki deniz Adriyatik Denizi'ymiş burası. Tamam, burayı da öğrendik. Şimdi şöyle biraz Asya'ya doğru açılmaya başlayalım mı? Mesela Bengal Körfezi. Bengal Körfezi de karşımıza çıkabiliyor. Bengal Körfezi Bangladeş'in orada. Bakın Hindistan ve Bangladeş var orada. Bengal Körfezi Bangladeş'in olduğu bölgede. Görüyor musun? Bangladeş, Bengal Körfezi. Belki Bangladeş'in yerini bilmeyenler olabilir. Şöyle bir kodlama daha yapayım. Ben mesela Hindistan'ı çok seviyorum, çok merak ediyorum. Yarın öbür gün dünya gezisinde Hindistan'a gitmek isterim yani. Hindistan'a gittiğimi varsayalım. Bakın Hindistan'ın hemen oraya gittim. Himalaya dağlarını izliyorum oradan. Sonra diyorum ki ya ben burada kalayım ya. Bengal Körfezi. Bakın neredeyim? Bengal Körfezi. Ben burada kalayım ya. Ben gelmeyeyim ya. Beni bırakın. Ben burada yaşayayım ya diyorum. Bengal Körfezi. Ya ben kalayım. Yunus Hoca nerede kalıyordu? Ben nerede kalıyordum? Ha hocam bu Hindistan'ın olduğu o bölgede Bengal Körfezi. Şimdi buradan biraz daha böyle açılalım. Şu İran'ın petrol ticaretinin olduğu bölgeye doğru gelelim. Bakın yukarıya doğru. Şimdi bu bölge çok önemli bir bölge. Bu bölgeyle alakalı sorular karşımıza çok çıkacaktır. Neden? Çünkü burada dünyadaki önemli petrol ticareti bu bölgede dönüyor. O yüzden burayı bileceğiz. Basra Körfezi.
Umman Denizi, hemen aşağıda Aden Körfezimiz var. Şimdi bunların yerini karıştırmadan öğrenebilmemiz lazım bizim. Gelin öğrenelim. Şimdi bakın, petrol nerede dünyada? Dünyada petrol, bak buraya görüyor musun? İran, Suudi Arabistan, Katar, Kuveyt, bütün petrolün bulunduğu bölge hemen hemen orada. İşte dünya petrol tankerlerinin çoğu da hemen hemen çoğu zaman buradan yola çıkıyor. Şimdi biz de gitmişiz oralara, bir petrol kaçırmaya kalkıyoruz şimdi bu kadar ülkeden. Diyoruz ki onlara ya yeter artık, bütün petroller sizde, şuradan bir gemi alsak ne olur? Alıyoruz bir tane gemiyi, kaçıracağız. Bas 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 basla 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 diyoruz. Tamam, Basra. Basra. Hadi kaç kaç basla basla basla. La bassana la diyoruz. Gemiyle kaçmaya başlıyoruz, tamam mı şimdi? Geldik, orada bir boğaz var bakın. Orası Hürmüz Boğazı, tamam mı? Hürmüz Boğazı'nı geçtik. Hala birisi basla basla derken döndük arkamıza bakıyoruz. Ya diyoruz tamam galiba Hürüz artık. Hürmüz Boğazı var orada. Galiba Hürüz artık, oh be derken tam böyle kurtulduğumuzu düşünürken hemen aşağıdan bir tane Adem. Adem'e bakın. Adem yukarıdan bağırıyor. Aa, kurtulduğunuzu mu umdunuz siz? Hiç öyle bir şey ummayın diyor. Aşağıdan bağırıyor bize. Hiç ummayın. Hür olduğunuzu mu sandınız siz? Basla basla basla. Hür müyüz biz? Hürmüz Boğazı. Ummayın. Ummayın. Özgür değilsiniz. Kim bağırıyordu bize? Adem bağırıyordu, tamam mı? İşte bunlar bu bölgedeki körfez ve denizler. Basra Körfezi, Umman Denizi, aşağıda Aden Körfezi. Aden Körfezi, Hürmüz Boğazı'nı da bu araya sıkıştırmış olduk. Bu bölgedeki körfez ve denizlerimizde bunlar da önemliydi burası, unutma, burası dünya petrol ticareti için çok çok önemli bir saha. Diğeri Karayip Denizi. Ya şimdi ben Karayip Denizi'ni nereye getirip koyacağım? Karayip korsanlarını düşüneceksin, tamam mı? Karayip korsanları gidiyor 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 gidiyor, bakın nereye? İki tane Amerika'nın tam ortasına, Meksika Körfezi'nin bulunduğu o bölgeye bakın, biraz daha güneyine. Karayip Denizi işte orada. Demek ki Karayip korsanları. Karayip korsanları nerede çekiliyormuş bakın? Tam o bölgede. Biraz da görsel olarak düşünmeye çalış bunu, tamam? Karayip korsanlarını getirdim. Tam Amerika'nın tam ortasına koydum. Karayip Denizi. Karayip korsanlarından gelecek aklımıza. Hudson Körfezi. Hudson Körfezi. Ha, Hudson. Bakın gençler, ben Van'dayken bir tane Yaşar hocamız vardı bizim. Çok güzel ut çalardı. Müthiş ut çalardı yani. Harikaydı. Ben çok severdim ut dinlemeyi. Ama biz Yaşar Hoca ile kavga yapınca Yaşar Hoca udu aldı benim kafama yerleştirdi ve benim kafam iyice bir kanadı. O günden sonra da bir daha ut dinlemedim. Hudson Körfezi, tamam mı? Hudson. Ha, Yunus Hoca son defa ut dinlemişti. Ne olmuştu? Kafası kanamıştı. Kanada'dadır, tamam mı? Kanada'nın kuzeyinde Hudson Körfezi var. Bize sorduğu zaman birisi Son. Ha. Son defa ut dinlemişti. Kafası kanamıştı Yunus Hoca'nın. Kanada, kanadı, Kanada diyoruz. Hudson Körfezi. Diğeri Bering Boğazı, Bering Denizi. Bering Boğazı, Bering Denizi'ni şöyle düşüneceğiz bakın. Nerede burası? Tam şu Asya ve Amerika'nın bitiştiği yerde. Bunlar birbirine çok uzak gibi görünüyorlar değil mi? Çok uzak gibi görünüyorlar. Ama aslında az önce öğrenmiştik, bunlar arkada birbirine çok yakındı. İşte biz buraya çok uzak oldukları için diyoruz ki ya Bering, beri gel, beri gel. Bu kadar uzak değiliz biz aslında. Beri gel birleşelim diyoruz arkada. Beri gel birleşelim. Bering Boğazı, Bering Denizi de burada olmuş oluyor. Japon Denizi kaldı bakın. Japon Denizi nerede olacak? Hocam Japonya'nın bulunduğu bölgede. Güney Çin Denizi diyor. Çin'in güneyindeki deniz olmuş oluyor. Evet, ne yaptık şimdi? Deniz, koy ve körfezleri bitirdik. Bitirdik mi? Bitti galiba. Kaldı mı başka? Yok, kalmadı. Devam edelim. Bir tane kaldı galiba. Yine beni unuttunuz ya. Ya yine beni unuttunuz diyor bak. Yine Afrikalıyım ya ben. Tabii Afrikalıyım, öyle fakirim vesaire. Yine beni unuttunuz burada. Yine beni unuttunuz. Yine Körfezi nerede? Bakın Afrika'nın orada o çıkıntı var yani ekvator çizgimizi oradan çiziyorduk biz. İşte orada yine Körfezimiz var. Zaten orada Gine ülkesinden alıyor ismini. Nasıl kodladık? Yine bu Afrikalı garibanları yine unuttunuz diyorduk. Evet, şu ana kadar okyanusları, denizleri ve körfezleri kodlamış olduk. Şimdi bunların hepsini bir tekrar edelim. Şöyle bir hepsini silelim. Bakın bu kodlamaların hepsi saçma. Evet saçma. Zaten saçmalayarak kafamıza bunu yerleştirmeye çalışıyoruz ki bir defa öğrenelim. Bir daha bundan sonra senin karşına her zaman çıkacak. Bir daha bunları ezberlemekle uğraşma diye ben burada çırpınıyorum bak. Sonra birileri gelip yorum atıyor. Ya çok saçma kodlamalar. Saçma olduğu için aklımızda kalıyor zaten. Ne yapayım? Şöyle mi yapayım mesela? Evet gençler, dünyadaki okyanus denizler bunlardır. Tamam mı? Bunları yazın dilsiz haritanıza, bunları çalışın. Bunlar çok önemli. Çalışın bunları ha. Böyle mi dememi istiyorsunuz? Bunu yapamıyorum işte. O yüzden ne yapıyorum? Bakın size bırakmamak için biraz olsun çabalıyorum. Evet saçmalıyorum ama aklınızda kalmasını sağlıyor muyum? O zaman ne? Neyse, yararlı bulmayanlar bir zahmet izlemesinler videoyu. Şimdi gelelim biz şöyle bütün hepsini bir tekrar edelim. Şimdi geldi bana. Hudson Körfezi. Ha Hudson. Ha Yunus Hoca son defa dinliyordu, kafası kanıyordu. Ha Kanada'nın kuzeyindeki körfez. Çok güzel. Bengal Körfezi. Ha Bengalıyım burada ya. Ben gelmeyeyim ya. Bangladeş'in olduğu bölgedeki körfez. Çok güzel. Basra Körfezi. Ha Basra kaçalım buradan. Ha şu petrolün olduğu, İran'ın bulunduğu tehlikeli bölgelerde buralar. Basra kaçalım buradan. Hür müyüz? Hayır. Hiç ummayın hür olduğunuzu. Umman Denizi. Kim söylüyordu bunu bize? Adem gelip söylüyordu. Aden Körfezi'ydi burası. Tamam. Diğeri Baltık Denizi'ydi. Baltık ha ballı insanlar vardı hocam. Çok ballıydılar. Yaşam standartları çok yüksekti. O İsveç, Finlandiya'nın bulunduğu İskandinav Yarımadası'nın o arasındaki yer. Manş Denizi. Hey man diyordu Fransızlar karşı tarafta İngilizlere. Hemen Fransa İngiltere arasındaki deniz. Onların kuzeyinde Kuzey Denizi.
Biraz daha kuzeyinde Kuzey Buz Denizi vardı. Karayip Denizi. Karayip Denizi. Ha hocam bu Amerika'nın arasında Karayip korsanlarını oraya koyuyorduk. Bering Denizi. Bering, beri gel, beri gel. Ha, uçtaki iki tane yeri birleştiren o yere Bering Denizi diyorduk. Bering Boğazı diyorduk. Yine Körfezi. Ha yine beni unuttunuz. Afrikalı fakir diye beni yine unuttunuz. Afrika'nın bulunduğu o bölgedeki yer. Kızıldeniz, Kızılderililerin bulunduğu çok sıcak çöllerin arasındaki o denizimiz. Bakın şu ana kadar deniz, koy, körfezleri birleştirdik, öğrendik ya. Bunlarla beraber bir de boğaz ve kanallar birleştirilip size çok güzel soru hazırlanır. Buradan soru gelme ihtimali vardır. Geçmişte sorulmuştur. ÖSYM'nin sormayı sevdiği soru formatlarından biridir. Lütfen, lütfen kodlamaları unutmuyorsun. Dilsiz haritanı çok güzel bir şekilde yazıp çok güzel bir şekilde çalışıyorsun. Ne diyoruz Yunus Hoca'yla? Bir defa öğren, bir daha asla unutma. Bir sonraki derste göllerde görüşmek üzere.